Bazı sözcükleri yazarken zorluk çekeriz. Nasıl yazıldığını durup düşünürüz ve bazen hata yaptığımızı fark ederiz. Sözcükleri doğru yazmak, güzel Türkçemize verdiğimiz önemi göstermek ve yazdıklarımızın anlaşılırlığı açısından dikkat etmemiz gereken bir durumdur. Yaygın olarak yazımı karıştırılan sözcüklerle ilgili bazı kurallar şunlardır. Şey sözcüğü her zaman ayrı yazılır. Bir şey, çok şey. Her sözcüğü herhangi sözcüğü dışında ayrı yazılır. Her an, her şey. Bir takım sözcüğü bazı, türlü, çeşitli anlamlarında kullanıldığında bitişik yazılır. Bir sözcüğü sayı sıfatı olarak kullanıldığındaysa ayrı yazılır. Yani bu sözcüğün yazımı içinde geçtiği cümleye göre değişir. Acilen bir takım önlemler almalıyız cümlesinde bazı anlamında kullanıldığından bitişik yazılmıştır. Bu giysiden bir takım da kardeşine alalım cümlesinde bir sözcüğü sayı sıfatı anlamında kullanıldığından ayrı yazılmıştır. Hiçbir sözcüğü her zaman bitişik yazılır. Birkaç sözcüğü her zaman bitişik yazılır. Hiç kimse sözü her zaman ayrı yazılır. Ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi olmayan bazı birleşik fiiller ayrı yazılır. Sağ ol. Hoşça kal. Arz.